Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kalem bulma oyununa girdik. Ee, arkadaşlar herkesin çok sevdiği bir oyun. Ve bugün kalemlerimizi bulacağız arkadaşlar. Zor mu buluruz, kolay mı buluruz, orta mı buluruz bilmem ama kalem bulmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar ben kaç kalemim var? Benim yirmi yedi kalemim var. Ee, bunu biraz yükseltmek istiyorum. İnşallah buluruz. Hazırsanız iyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, e, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İlk önce geldiğimde şu taşlar benim dikkatimi çekti. Şöyle şöyle taşlar, taşların olması. Taşların demişim, taşların. Nasıl bir ses ya o taşların. Abi bakın şurada çok değişik bir şey var. Ye, yeni kalem bulduk. Kamuflaj kalem. Epikmiş. Bakalım buralarda bir yerde taşlara basalım üstlerine. Arkadaşlar bakın her yerde, her yerde gizli bir yer var bakın. Ağacın arkasına bile koymuşlar, siz her yerine bakın. Ee, bu arada saat kulesinde gizli bir yer bulmuştum arkadaşlar. Onu bir kanalından izlemiştim. Hatta bugün canlı yayını vardı. İsmini söylemek iste isteyebilirim ama yani diğer şeylerde alınmasın. Ben zaten bu kalemi almıştım. Aynen almışım. Ee, bakın şu saat kulesi var ya, buraya çıkacağız. Bunun içinde gizli bir geçit var. Saate girince bakın şöyle kırmızı, bunu almış mıyız? Al, almışız. Abi biz her şeyi almışız ya. yirmi sekiz kalemim var. Bu arada bu Poyraz diye benim bir sınıf arkadaşım var. Bu istemiş hayalet kalemi de almışız ya Rabbim. Biz ne kalemleri almışız bir bakalım. Purple'ı bulmuşuz. Balı bulmuşuz. Arıyı bulmuşuz. Kaktüsü bulmuşuz. Maviyi bulmuşuz. Şapkayı bulmuşuz. Kaktüsü. Bunu bulmuşuz. Bunu bulmuşuz. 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 Heart, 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 insan, Extreme Marcus. Abi bulmadığımız daha çok kalem var. Çok. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız bol like bekliyorum sizden. Bol like. Bol bay like atın. Ben de bu seri bu seri yapayım. Abi ben çıkacağım da nereden çıkacağım şimdi? O tartışılır.
Abi çıkamıyorum ben bunun kafasına, zıplıyorum zıplıyorum duruyorum ya. Yapamadım. Bir geçemedim şuradan şuraya. Atlayamıyorum ben. Kız da çıkmaya çalışıyor. Dur şu kızın. Abi nasıl çıktın oraya? Bir dakika bir dakika. Şuraya basınca şey mi oluyor? Tutunuyor musun abi? Tutunayım. Tutunamıyorum. Neyse biz geçelim şu eve de bir bakalım. Bambularla dolu. Allah'ım bu nasıl bir ev? Allah aşkına bu nasıl bir ev? Burada bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Burada da bir şey yok. Böyle mikrodalga, bunların içine de bakacağız. Hepsinin içine bakın. Her şeye bakın. Çünkü böyle gizli gizli şeyler oluyor. Yatakta da var. Aa, yer buldum. Kalem, kalem ölmüş, kalem ölmüş. Allah rahmet eylesin kardeş. Biz bunu da almışız. Abi biz bir sürü kalem bulduk. En iyisi biz zorlarına geçelim. Gizli gizli yerleri bulalım. Abi biz şimdi nereye bulacağız? Onu merak ettim. Ben en iyisi biraz arayayım. Manika haram giyiniyorsun ha. Aa bakın şurada bir yer buldum. Geçelim, şurada tren yeriymiş. Anam geçtik. Bura nere abi? Abi bir dakika durun. Buraya ben bir yerden görmüştüm. Bir kişiden. Şuraya bir gidelim. Bu kalemi aldık mı? Ve yeni kalem bulduk. Ne kalemi bilmiyorum. yirmi dokuz kalemimiz oldu. Şuralardan çıkabiliyoruz mu ya? Başarı elde ettik bu arada. Şuralarda. Aa, böyle taşlar var ve arkadaşlar şimdi çaktırmayın. Bu taşlara tıklanılıyor. Ve size gördüğünüz gibi kalem veriyor. Alevli kalemimizi de alalım. Alalım. Hadi. Hadi ama gel hadi ya. Heh. Bak alevli kalemimiz hayırlı uğurlu olsun. otuz kalemimiz oldu. yirmi yedi kalemimiz vardı. üç kalem arttırabildik. Size şimdi sorular soracağım. Siz bu oyunu oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu arada bir yeni yer, yani bir tane odamızı yeniledik yani. Ben çocuk odasında olduğum için çocuk odasını yeniledik. Raf maf koyduk. Oda vlogu gelsin mi? Onu bana söyleyin. Oda vlogu gelebilir ha. Bakın çok like gelirse bir oda vlogu yapalım artık ya, değil mi? Odamızı gösterelim. Oyuncaklarımızla oynayalım. Oyuncaklarımızla oynadım dedim. Biz çocuk muyuz? Bizi bunlarla mı oynatacaksın dedin. Halı kalemi bulduk. Halı kalem. Abi otuz küfür kalem, küfür kalem. Kaktüs kalem.
Kaktüs. Bu kaktüs değil. Ne? Ne kalem bu ya? Bilmiyorum ama yatağın altında mı altında kalem varsa. Yatağa falan da çıkalım. Yatakta matakta varsa. Şuraya girelim. Yok artık. Yok artık deve. Yok artık deve. Fire marker. Kaç kalemimiz oldu? otuz üç. Abi yirmi yediden başladık. otuz üç kalem bulduk. Anam tepeden mi çıktık? E çıktık. Ne oldu şimdi? Abi parkur varmış. Parkur varmış. Tabii ben böyle aç gözlük yapınca. Yok artık. Şuralarla var. Buralara da bakalım. Neler var diye. Ee, çıkamıyorum çıkamıyorum. Çık Abi yok artık. Yok artık, oraya da kalem koymazsın ya. Abi yok artık, yemin ederim yok artık. Bu arada bu oyuna güncelleme geldi. Güncelleme geldiği gibi yüz yetmiş yedi kalemi bulmaya çalışacaksın ha. Yani zor bir iş şu an. Benim yapacağım iş ama hepsini yapamam. Tabii ki. Bugün birazını yapmaya çalışacağım. Bu arada şöyle bakalım yerlere. Yerlere. Neyse, burada da bir şey yok. Abi şurada bir kalem var, gördünüz mü onu? Bir dakika, şu mobizeni bir kaydıralım şuraya. Bakın şurada bir kalem buldum. Ama incecik bir yer. Geçebilir miyim bilmiyorum. Mor kalem. Ve capless kalemi bulduk. Ruj kalem sanırım. Fosforlu da olabilir. Tam otuz dört kalem bulduk. Yo, otuz beş. otuz beş kalem aldık. Anam mavi mavi mavi. Ya bunu almadık. Şuralardan çıkabiliyoruz mu ya? Yok, bu tren yeri zaten, tren yerine girmeye gerek yok. <coughs> Mısır piramitler yerine de gidelim. Abi görmüyorsun mu zannediyorsun? Görülüyorsun kardeşim, görülüyorsun. Ve biz bunu almışız sanırım. Bakalım almış mıyız? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bakalım. Biz bunu aldık mı la? Arkadaşlar bakalım. Baktık. Ee, arkadaşlar şimdi. Ee, geçelim şuraya. Kardeşim de videoma dahil oldu. Yanıma geldi. Ses çıkarmayacağım dedi, gelsin. Boş verin, bu arada bir yer buldum. Şöyle içeriye girdik. Neyin içeri, içerisine girdik yine? Abi yok artık. Bu limon kalemi limona benziyor çok.
Bu ne kalem ya? Krayonmuş. Pastel diye hatırlıyorum ya. Şimdi üçüncü sınıfım ya. Çok da şey değil mi? İkinci sınıftan notlar konuyor. Ama <laughs> aklımda sınıf eşyaları kalmadığı için. Abi ben burada kaldım. Buradan beni çıkarın. Çıkarın Allah aşkına, çıkarın beni, çıkarın, çıkarın, çıkarın. Çıkarın beni, çıkarın, kaldım burada. Yuh ama orada da çıkartmazsın be. Şurada deneyelim bir de. Yine deniyoruz, yine deniyoruz. Heh, çıktık be sonunda. Çıkabilir miyiz acaba? Acaba, acaba dermişim. Acaba, acaba. Çıkalım mı şuradan, çıkalım? Çıkamadık. Ee, şuraya girmiştik zaten diye hatırlıyorum. Bakın kömür kalem olabilir. Bir bakalım kömür kalem var mı? Şöyle arayalım. Toprağın altında mı altında gizli bir, gizli bir geçit olursa. Ha, merdiven bulduk bakın. Merdiven. Merdiş. Merdiş. Bu arada şuradan da geçelim. Bu arada bir yer var. Isınalım. Oh mis mis. Dondor geldi arkadaşlar. Adı Dondor'muş kardeşimizin. Ice. Ice buz diyor. Ne diyorsun? Anlamadım hiç kardeş ya. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Come sit. Yani gel otur diyor İngilizce'de. Ee, biz buraya çıktık, ne yapacağız? Bakın bakın arkadaşlar bakın. İzleyin. Yılbaşı ağaçlarında ağaçlarında bir şeyler varsa. Bir dakika ya. Burada ne yazıyor? Buy buton. Ölüm butonu. Basınca ölüyormuşuz. Deneyelim. Yok artık. Ölünce bile kalem veriyor arkadaşlar. Artık nasıl bir şanslı benimkisi de. Bir dakika, robot Ege oldum az önce. Tut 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 tut. Robot Ege. Transformers'a benzedim yemin ederim. Neyse arkadaşlar ben bir iki kalem daha bulayım, videoyu bitireyim he. Çok güzel bence bu video. Bayağı bir bulduk zaten. Kaç tane kalemimiz olmuş bizim? otuz yedi kalemimiz olmuş. Bunu bir otuz dokuz yapalım. Ve sonra videoyu bitirelim. Nasıl fikir? Bence güzel. Ne? Neyse.
Tepede de bir şey yok. Bir kalem. Abi. Abi yok artık abi. Bir kalem daha bulursak videoyu bitireceğiz, yemin ederim. Şanslı çıktık. Yani o kadar dedik dedik. Bu arada burada mor havuz var. Bu bildiğin şeye gelmez. Kesin burada da bir kalem var. Evet, like it marker'ı da bulduk ve kaç kalemimiz oldu? otuz dokuz kalemimiz oldu ve videoyu bitirelim hemen arkadaşlar. Güzel bir yerde şey yapalım. Her yerde kalem var diyelim. Şöyle bir duralım Mısır piramidinin. Yapalım şöyle. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bakın şöyle ekran görüntüsünü alsın, böyle koysun diyor. Başka bir inşallah koyar. Bay bay.